Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte slime yapacağım ve mavi slime. Hemen açalım. Köpük. Arkadaşlar ben bu köpüğü kendim yaptım. Evinizde tıraş köpüğü yoksa siz de kendiniz yapın. Hmm. Ve arkadaşlar boraks. Katılaşıyor. Biraz karıştıralım. Arkadaşlar böyle biraz karıştırın. Katılaşmıyor diye daha fazla eklemeyin. Yoksa çok katı olur. Evet arkadaşlar, ben e, buraya bir tane daha boraks hazırladım. Bakın arkadaşlar, katılaşıyor. Çok güzel oluyor. Evet arkadaşlar, şöyle çok az koyuyorum. Azıcık bakın. Arkadaşlar e, bu boraks kırtasiyede falan bulabilirsiniz. Ilık suyla yapıp karıştırırsanız daha çok e, olur. Evet arkadaşlar, biz bunu fısfısın içinde hazırlamıştık. Ama ben daha rahat yapabiliyorum bunda. Hemen karıştıralım. Oluyor. Toparlanmaya başladı.
Arkadaşlar ben bunu hemen iyice karıştırıp geliyorum. Arkadaşlar görmüş olduğunuz gibi oldu. Çok güzel oldu arkadaşlar. Ve arkadaşlar eğer sizinki katı falan olursa sıcak suda birazcık yoğurun. Çok güzel oldu arkadaşlar. Görüşmek üzere, bay bay.